Oh, yes. Well, what happened after Hrungnir fell slain upon Thor was that nobody in the court could get the stone body off of him.
<laughs> Taş bedeni onun üstünden kaldıramaz.
Thor was no use at this point, his brain rattled, his breath shallow, but none of Odin's men were nearly strong enough to help. Then entered little Magni and Modi, no taller than shrubs.
E kim kaldırdı?
And while nobody but myself was looking, they flipped over Hrungnir's corpse and freed their father. Magni, being blonder, got all the credit, and Modi remained bitter about it from that day to the end, which I don't need to tell you about.
Hmm. Çoğu kısmını anladım. Da bizi niye oraya götürüyormuş? Peki bir şey soracağım. Paylaş kısmına basınca hangisi yazıyor? Bir. İkincisi sesli okursam ben de yetişemem. YouTube'da video var, oradan izleyebilirsin. Oranın kalitesi yüksek olması lazım. Belindeki kafamı. Evet, Mimir denen ses oradan çıkıyor. Bak şurada gözleri gözüküyor altta. Şöyle köşeye dersem daha net gözükür mü? Işığa döneyim totomu da daha net gör. Kafayı neden yanında taşır ki bir insan? Çünkü o kafa büyüyle canlandırıldı ve konuşabiliyor. Çevreyi görebiliyor vesaire vesaire. Bize de bilgisi lazım. Kapadım. Şimdi nereye gidiyormuşuz? Şimdi yolun sonuna kadar koşturmaz inşallah. Ha doğru ya. Dünyayı diyorum. Burayı döndürememiştik. Şimdi döndüreceğiz. Kafayı bana versene mi? Komik şaka.
Here we go! I can't believe we're gonna see the giants.
Well, if things work according to plan, <clears throat> go ahead and walk in Jotunheim and we'll be on our way.
İşler plana uygun giderse devleri göreceğiz.
Probably.
Isaac istese neyse de sen istiyorsun yani. Freya'nın kafasını vereyim.
Sonunda kuleyi buldum. Şimdi adamın kafasını tutacağız. İki gözüyle oraya nişan alabiliyor. Böylece geçiş kapısı açabileceğiz. Rün de elimizde.
Boy, the head. Get ready.
Oh, right.
Devlerin diyarına sadece dev gözleriyle gidebiliyoruz.
Got it.
Bu bir önlem.
Let's hope this doesn't cause you to explode or anything.
Oh, hadn't considered that. Maybe we should talk about this a bit more.
Bunun üstüne biraz daha konuşmalıyız.
Nah, I'm sure you'll be fine. Ready?
Oh, that's unpleasant!
Burada Alfheim'in ışığı var. Acı verici. Ve şimdi ışığı geri yansıtıyor. Böylece artık devler diyarındayız. Kafayı da geri veriyor. Kafaya baksana. Sarımsak bağlar gibi bağlamış üstte.
We must be close.
Well, what are we waiting for?
<laughs> Kafa ateş ediyor.
Think it's far?
Gözlerinden <laughs> alev çıktı tek sahne.
We will see.
Devler diyarına geldik. Bundan sonra oyun bitmiş oluyor, haberiniz olsun.
A word, please, before we continue. Listen, the last thing you two need up there's a decomposing heat ruining the moment. Why don't I wait for you here? This is between you and the boy.
True.
Aa, arkada kalmak istiyor.
But if someone wants to fight,
Hayret.
My Lady Sif's soft, perfect sloshers. You done did it.
Sizin burada ne işi var lan? Bir kafanın çok öneri var.
Sorry, we had to see this.
Benim olmalı. Bundan sonra oyun oynayacak mıyım bilmiyorum.
Oh, no. No, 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 no. Fine, damn it. Fine!
Peki lanet olsun.
watch the head till we return.
I can do this. No, no, it's not.
Bunu yapabilirim. Hayır yapamam. Onun biraz şeyi var. Kanman görmeye dayanamıyor.
Okay.
Ya da pis denebilecek her şey.
Ready.
Denmeyecek her şey.
Come.
Yoruldum biraz dinleneyim yani. Evlat senin için planlarım var. Arkada ne yaptı acaba? Ne yaptın ben? Ağlamak istiyorum.
Look! We're on the giant's fingers. I can see the highest peak ahead.
Dev parmakları.
Right over there.
Dev diyarına hoş geldiniz.
We did it.
We did.
Yok kan sahnesi yok. Altyazıları iyi, iyi okumaya çalış. Mümkünse şey yükselt. O ne la öyle pinyata gibi.
Eldivenleri çıkardı. Sparta'dan kalan yara izlerini saklamak için sargı bezi yapmıştı.
I have nothing more to hide.
Sargı bezlerini söküyor. Söküyor, söküyor, söküyor. Paylaş tuşuna basınca en sonda şey var. Nasıl düzeltemedin? Bak kollarında zincir izleri var.
Can we go now?
Sırtındaki kılıçları tuttu.
We're so close.
Boy.
Annesini veriyor çocuğa. Tabii küllerini veriyor. Paylaş tuşuna basınca orada görüntü kalitesi mi çözünürlük mü bir şey olması lazım. Genelde en sonda oluyor. Paylaşa bas, en sona bak. En sonda olmayabilir. Sağ solu kurcala. Annesini taşıdığı ilk sahne. Bunca yolculuktan sonra gözüm parladı lan. Geçiş yaparken parlıyormuş. Ama bu çok kötü ya. Bizim kuzende de var küt diye bayılıyor.
Boy. It's nothing.
Aynen onu diyorum.
I just thought I'd hear voices by now.
Çocuk yine sesler duyuyor.
Hello? Anybody here?
Ne, sen de mi bayılıyorsun?
What is this place?
They must have all come through here when they left Midgard. What was left of them.
Devler oradan geçmiş olmalı Midgard'ı terk ederken diyor.
Why carve all these faces?
What if this is all the giants that got out of Midgard alive? Not really many at all.
Sayıları çok değilmiş. Odin devlere savaş açtığında bu kadarı kaçabilmiş diyor.
Odin and Thor ruining everything for everybody.
Yukarıya çıkalım. Yeni öykü bulundu. Midgard birlikte yaşayıp paylaşmayı bilsek sahip olabileceklerimizin yansımasıydı adeta. Jötnar, Aesir, Vanir, Elf, Cüce ve de ölümlüler. Çok güzeldi. Ancak herkes paylaşmayı beceremiyor. Bazıları kontrol edilemeyen her şeyi vahşi ve tehdit unsuru olarak görüyor. Bu yüzden alay edildik, kandırıldık, kullanıldık ve katledildik. Odin'i ve kabilesini diyarımızdan men ettik. Ancak bu yeterli olmadı. Thor'un gazabı ve korkunç çekici Midgard'daki varlığımızı yok derecesine getirdi. Geri çekilmekten başka çare yok. Neslimiz tükenmeden kendimizi kurtarmalıyız. Odin ve Thor ellerinden gelse bütün devleri öldürürmüş ve yaptıkları yanlarına kalırmış. Aman kalmış diyor. Orijinalinin bir ara ondan sonra yayın ara ara <laughs> kesiliyor. İyi bayılmıyorsan iyi. Burada da yazılar var.
Hey, who's the guardian?
Muhafız kim? Yaz bakayım çocuğum.
I should feel them, but I don't.
Onları hissetmeliyim ama olmuyor.
This place is dead.
Bu yer ölü. Midgard'ın kaderini gördük. İşgal altında ikinci bir Hel. Ne Odin ne de ölüleri Jotunheim'a erişebilmeli. Ne Odin ne de ölüleri Devler diyarına erişebilmeli. Yollar kapatılmalı. Yılan ve muhafız hala bizimle. Yalnızca onlar umudumuzu canlı tutuyor. Yok edilemeyenin üzerine kıyamet çöktüğü zaman ancak o zaman muhafız geri dönecek. O zamana dek daha iyi bir dünyayı düşleyeceğiz. Korku olmayan, açgözlülük olmayan, savaş olmayan bir dünyayı. Adaletin teslim edileceği günü bekleyeceğiz. Bir şampiyon bekleyeceğiz. Tanrıların iyi olduğu haberini bekleyeceğiz. Umarım yakında bu haberi alırız.
What happened to them? Why'd Mom send us?
Onlara ne oldu annem neden bizi buraya yönlendirdi?
One question is answered and two more take its place.
Bir soru yanıt buluyor ama onun yerine iki soru çıkıyormuş. Bak burada önemli bir sahne var. Şu mesajlara bakayım. Yani bayılsam almayacağım mı? Ha tabii. Yaz dostum güzel sevmeyen adam denirim. Hayır. Buradaki duvarlarda ne vardı? Neyse ilerleyelim. Önemli sahne çünkü oyun sonu. Bir oyunun sonunu görüyorsunuz. Hayırlı olsun. Aha duvara değince büyülendi.
Something's happening.
Büyü açıldı diyorum. Sol taraftaki Freya. Elinde baltası var. Adamın sırtındaki balta.
It's your axe.
Senin baltan.
It's Mother.
Annem.
Look.
Daha doğrusu anası.
She's arguing with a bunch of giants.
Devle tartışıyor.
She knew giants?
Hani annesi şeydi? Ölümlüydü.
That's us.
Annesi de devmiş. Bu biziz.
The first time we met the world's serpent.
Dünya yılanıyla karşılaşmamız.
But how?
Ama nasıl?
And our fight with Baldur.
Ve Baldur'la savaşımız.
But that just happened.
Ama o daha yeni oldu.
Wait.
Baldur'un sakalı var.
They knew everything that was going to happen.
Olacak her şeyi biliyorlarmış.
The dragon in the mountain, the stone mason,
Baldur'un sakalı yokmuş. Bizim kolumuzmuş. Bir şey var orada, çözemedim.
all these drawings. This is our story.
Bizim hikayemiz.
No. This is your story.
Senin hikayen diyor. Yani bu çocuk dev.
But what does it all mean?
Çünkü dev diyarındayız.
That I was not the only parent with secrets.
You didn't know. She was a giant.
Annesinin dev olduğunu yeni öğrendi. Ölüm ve veda sahnelerinden nefret ederim.
A giant.
Veda mı? Veda sayılmaz.
Why didn't she tell us?
Bize neden söylemedi annesi dev olduğunu?
She sent us here, knowing we would find this.
Bunu bulacağımızı bilerek buraya gönderdi. Senin için okuyorum bu arada.
Why not just tell us the truth?
Ama niye bize gerçeği söylemedi ki?
Her mother would have had good reasons.
Annenin bunun için iyi sebepleri olmalı. Bizim adam da zamanında şey olduğunu söylemedi.
Baldur was never sent to find me. He was tracking her all along.
Baldur beni bulmaya gönderilmedi. Baştan.